KIRKLARELİ'NİN ZENGİNLİKLERİ YERLİ TURİST filmiyle tanıtıldı. Kırklareli'nin tarihi, doğası ve kültürel zenginliklerinin tanıtılması amacıyla hazırlanan Yerli Turist filminin gösterimi yapıldı.
Sayın Valim, Sayın Hanımefendi, kıymetli protokol.
Ayrı bir gizem, ayrı bir hava. Yok işte istasyonda bekle beni. Ne bekle yani, nereye gideceğiz? Kafeye gideceğiz. Hadi hocam ya. Zaten ilk aradığımda açmıyorsun. Ayrı bir gizem, ayrı bir hava. Yok işte istasyonda bekle beni. Ne bekle yani, nereye gideceğiz? Kafeye gideceğiz işte. Başka yer mi var yani? Akşama yemeğe gideceğiz, sonra nereye gideceğiz? Kafeye. Yarın nereye? Kafeye. Zaten Kırklareli'nde ne var ki?
Seni şehrin merkezine getirdim aslında.
Hocam burası şehir merkezi değil, burası Yayla Mahallesi.
Ha öyleymiş. Kırklareli niye güzel yer biliyor musun? Birlikte yaşama kültürü var. İşte söylediğim bina tam olarak burası. Bak.
Türk Hoca, Büyük Kurtarıcı Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu binada konuşmuştur.
Cem, önemli bir şey söyleyeceğim sana.
Ne oldu? Başkan mı geldi yine?
Yok. Yoruldum, şuraya oturalım.
Hocam daha yeni çıktık.
Ee, ya.
Daha gitmeyeceğiz mi bir yere?
E gittik ya işte. Diğer adı da Kambur Ahmet Efendi. İki isimle biliniyor. Namı değer Karagöz.
Restorasyon var yani.
İki kere onarılmış Osmanlı döneminde ama minare yıkık kalmış. Ama minarenin onarılmasının emrini kim veriyor biliyor musun? bin dokuz yüz otuzda Kırklareli'ne gelen Büyük Atatürk.
Ay. Sen nereye gittin öyle bir tapagaz mapagaz?
Ben <laughs> arabayı belki park ettim orada. Park yeri aradım burada hep burası.
Tamam, şimdi burayı sana anlatayım mı?
Tamam anlatsan.
Ben, ben anlatacağım. Ağaç evler, dal örgü ahşap yapılar var.
Hı hı. Bunlar değil mi hepsi?
Hı hı.
Ha.
Bunlar mesela bak bir, burada canlandırma maketler var.
Hı hı. Evet.
E, tipik Balkan köyleri, dağ köyleri böyle işte.
Park. Bir dakika. E sen nereye götürüyorsun anlatacağım her bu yukarıda kaldı yani.
Oradan görmüyorsun ha. E gel şimdi hocam. E bu sefer ben anlatayım. Bak. Heykelin yanındayız.
Evet, anlam taşıyan özel bir yer burası.